Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Yine önemli gündem maddeleri var. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Hemen başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, Ticaret Bakanlığı'nın iki önemli anketi yayınlandı. Diğer taraftan İTO Sanayi Odası Başkanı'nın önemli açıklamaları var. Bir önemli açıklamada IMF Başkanı'ndan geldi. Küreselde 2023'te tüm dünyanın resesyon olasılığının göz ardı edilmemesi gerektiğini söyledi. Brent petrol 100 doların altında, motorine bu akşam indirim var. Hangisinden başlayalım, ne dersiniz? Hepsi önemli konular.
Motorinde indirim olacak, oradan başlayalım. Neden olacak? Petrol fiyatları, Brent petrolün fiyatı 100 doların altına geldi.
Hı hı.
Bu neden? İşte IMF'nin yaptığı açıklama bunu doğruluyor. Oradan başlayalım, devam edelim. Dünyada küresel ekonomide ciddi bir yavaşlama bekleniyor. IMF ne diyor? Diyor ki önümüzdeki seneden itibaren, yani 2023'ten itibaren dünyada ciddi bir resesyonla karşı karşıya kalabiliriz diyor. Aslında resesyonun başlayacağı kesinleşmiş ama psikolojik olarak ülkeleri ve toplumu buna hazırlamaya çalışıyorlar. Tamam mı? Bunun da ilk göstergesi petrol fiyatlarının 100 doların altına gelmesi. Bu çok önemli. Eğer dünyada resesyon olursa üretimler yavaşlayacağı için enerjiye ihtiyaç azalacak. Dolayısıyla enerji fiyatlarında, dolayısıyla emtialarda gevşeme olacak gibi duruyor ama çok fazla gevşeme olmaz. Öyle yani 50 dolarla 60 dolarla falan olacak gibi değil. Şimdi bir kere bunu bir tarafta tutalım. Dünya bir kere müthiş bir resesyona girecek, bu kesin. Yani hiç kaçarı yok şu an. İşte daha önce de örneklerini anlattık, nasıl olacak, ne yapacak diye. Avrupa'da işte ekonomiler yavaşlıyor, Amerika'da ekonomiler yavaşlıyor, çarklar dönmüyor. Buna karşılık enflasyon artıyor. Ne demek resesyon? Ekonomiler küçülürken fiyatların artmaya devam ettiği demek resesyon. Dolayısıyla fiyatlar artmaya devam ederken ekonomilerde küçülme yaşanacak. Tüketim mallarında özellikle fiyatların artacağı anlamına geliyor. Diğer mallarda da fiyatların düşeceği anlamına geliyor. Şimdi Türkiye'ye döndüğümüz zaman Türkiye'de aslında resesyon çoktan başladı. Daha önce de konuştuk. Çünkü 2022'nin ilk 6 ayında Türkiye ekonomisinde yıllık bazda %4.9'luk bir daralma var. Dolar bazında konuşuyorum. Türk lirası bazında 7.3 büyüme açıklandı ama önemli olan dolar bazında nereye geldiğini, satın alma paritesinin ne oldu? Buraya baktığın zaman Türkiye'nin %4.9 daraldı ama buna karşılık enflasyonun %78,5'a çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye ekonomisi resesyonda. Resesyonun bugün iki tane anket zaten çok net açıklıyor. Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı iki anket çok net açıklıyor. Şimdi bunu umarım iyi okumuşlardır. Okuduklarını tahmin etmiyorum ama umarım iyi okumuşlardır. Çünkü ekonomi okumayı bilmiyorlar şu an. Ticaret Bakanlığı anketinde önümüzdeki döneme yönelik ithalat beklentisinin %2 puanlık düştüğü görülüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'nin ithalatının %81'ini sanayi ara malları oluşturduğuna göre burada %2'lik bir daralma bekleniyor. %2'lik daralma çok ciddi bir daralma, kapasite kullanım oranlarının %75,5'lara inmesi anlamına geliyor.
Bu ekonominin küçüldüğü anlamına geliyor. Buna karşılık ihracattaki beklenti de 2,2 puan düşüyor. İhracat daha çok düşüyor beklenti. %10 daha fazla. Dolayısıyla hem ithalat daralacak hem ihracat daralacaksa yani çok ciddi bir ekonomi bunalıma girecek demektir bu. Buna karşılık bir anket daha açıklandı ki bu da çok çok önemli. İşte tam resesyona girdiğimizi gösterecek anket bu üçüyle beraber. Perakende de fiyat artışlarının 10.2 puan yükseldiği görülüyor. Bakın ithalat daralıyor, ihracat düşüyor ama fiyatlar artıyor. Yani ekonomi küçülürken fiyatlar artıyor. Bu şu an üçünü topladığınız zaman Türkiye'nin resesyonunun derinleşeceğini gösteriyor. İşte bu anketlerin üçünü beraber topladığımız zaman ortaya çıkan sonuç Türkiye'deki resesyonun derinleşeceğini, fakirliğin artacağını, ekonominin çarklarının yavaşlayacağını, dolayısıyla ekonomik daralmaya, ekonomik küçülmeye gideceğini gösteriyor. Bu Ankara ister istesin, ister istemesin bu yaşanacak bir durum. Ciddi bir sıkıntı. Dolayısıyla Türkiye'nin gerek dünyadaki ekonomik beklentilere bakarak, gerekse Türkiye'deki bu anketleri dikkate alarak yeniden ekonomik reform yapması lazım. Çok ciddi yani bunda geç kalındığı sürece bu ekonomideki mevcut durumun yaratacağı tahribat çok büyük olacak ve artık geri dönülemez ya da boyutları, maliyeti çok yüksek noktalara gelecek. Yani enflasyon TÜİK'e göre 3 haneli rakamlara doğru gidecek. Bunu aylardır uyarıyoruz. Bakın enflasyondaki artış beklentisi 10.2 puan artmış. İthalat 2 puan, 2.2 puan düşmüş. İhracat da 2.2 puan düşmüş. Bu çok önemli. Bütün bunları topladığınız zaman önümüzdeki dönem çok ciddi bir ekonomik bunalıma doğru gidiyoruz. Bu şu demek, Amerikan dolarının, özellikle özellikle Amerikan dolarının hızla yükseleceği anlamına geliyor. İnanılmaz şekilde yükseleceği anlamına geliyor. Çok önemli bu. Çünkü Amerikan doları karşısında Japon yeni son 20 yılın en düşük seviyesine geldi. Orada da ciddi sıkıntılar var. Asya ülkelerinde de var, Çin hariç. Singapur'da bile var ki dünyanın en zengin ülkesi Singapur. Orada da var. Dönüyorsunuz Avrupa Birliği ülkeleri de gerçekten çok kötü durumda. Bütün bunları topladı.
Evet, Euro ile dolar arasındaki makas da çok küçüldü.
İşte Euro ile dolar arasındaki makasın küçülmesinin sebebi Avrupa Birliği'nin resesyona yeni giriyor olmasından kaynaklanıyor. Halen de alınacak tedbirlere bugün işte Avrupa Birliği Merkez Bankası yetkililerinin açıklamalarına baktığım zaman bu sıkıntı yaratacak bir durumda. Halen tedbirlerde yapalım mı yapmayalım mı yapalım mı yapmayalım mı hala bocalama içindeler. Şimdi bu çok ciddi sıkıntı. Bence en az 25 baz puanlık bir artış yapacaklar faizlerde. Ama asıl olan burada piyasaya verilen Avrupa'da 4 kat, Amerika'da 10 katlık paranın piyasadan çekilmesi, sırf faiz yetmiyor. Asıl paranın emilmesi lazım piyasadan.
Evet.
Onu ememiyorlar.
Zaten dün FED tutanakları da yayınlandı. O mihmalde de açıklamalar var. Yüksek enflasyon baskılarının devam etmesi halinde daha kısıtlayıcı bir duruşun mümkün olabileceği söyleniyor. İşte 26-27 Temmuz'da da yine faiz açıklayacaklar. O faizde de 50 ya da 75 baz konuşuluyor. Yani.
Bence Amerika'da da bu işte geç kalıyor. Avrupa Birliği, şunu söylüyorum, Ağustos'ta resesyona girer.
Hı hı.
Önce stagflasyon başlar, sonra resesyona döner. Amerika'da öyle tahmin ediyorum. Eylül sonu ile Ekim sonu arasında o bir aylık dönemde resesyona girecek. Yani IMF'nin yaptığı açıklamada bunu gösteriyor zaten. Çünkü bu iki bölge resesyona girmezse, ki şu an stagflasyon resesyona girmezse dünyaya bir şey olmaz. Ama IMF de bunu öngörüyor. Çok önemli. IMF de bunu öngörüyor. Ve Türkiye hiçbir tedbir almıyor. Bakın Türkiye'nin tedbir alması çok önemli. Hiçbir tedbir almıyoruz. Yani onlar girebilir. Ama bu bizim canımızı yakacak. Bizim de canımızı yakacak. Biz hem içeride problemlerimiz çok büyük. Bunalımımız çok büyük. Çünkü ne yapıldığı bilinmiyor. Ne para politikasında, ne kredi politikasında, ne sanayi politikasında kimin ne yaptığı belli değil. O kadar yanlış kararlar alınıyor ki yani gittikçe Türkiye ekonomisi daha çok dibe doğru çekiliyor maalesef şu an. Umarım önümüzdeki günlerde bunları doğru okurlar yani. Bu şu demek, Türk lirasının çok büyük hızla değer kaybedeceği anlamına geliyor.
Umut ediyorum.
Yani mutlaka tedbir almaları lazım. Mutlaka. Bakın Macaristan Merkez Bankası bugün Avrupa'nın göbeğinde 200 baz puan faiz artırdı. 7.75'ten faizi 9.75'e çıkardı. Bu adamlar aptal mı? Onlar da biliyor ki Avrupa resesyona girecek. Ben Avrupa'nın kıyısında resesyona girmiyor. Avrupa Birliği üyesi Macaristan.
Hı hı.
Ama onlar da bağımsız kendi faizini artırdı. Doğru yaptı adam. Kendisindeki kaynakların gitmesini istemiyor. Maliyeti ne olursa olsun kendindeki hiç olmazsa enflasyon artsa bile yatırımlarım devam etsin, üretimim devam etsin istiyor. Kaynaklar benden gitmesin diyor. Haklı.
Peki işte bütün dünyada bir resesyon olasılığı var. Zaten herkes enflasyondan şikayetçi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da enflasyon için tarih verdi. Yaptığı açıklamada Şubat ve Mart aylarında enflasyonu kontrol altına alacağız dedi. İşte daha önce de Ocak'ta, Ocak'tan Şubat'a geçildi. Hani sürekli bir tarih veriliyor ama Şubat ya da Mart aylarında gerçekten böyle bir şey olabilmesi şu şartlarla mümkün mü? Ne dersiniz?
Mümkün değil. Bakın IMF'nin yaptığı açıklamayı duyduk.
Evet.
Bugün yaptığı açıklama. Ne dedi? Dünya resesyona girecek. Yani dünya resesyona girecek. Türkiye girmeyecek. Türkiye halay çekecek. Ha çekersen Malatya'daki bir halayı. Anlatabiliyor muyum? Yok öyle bir şey. Bakın İngiltere'de Boris Johnson muhtemelen şu saat, şu dakikalardan itibaren birkaç saat sonra istifa edecek. Niye istifa edecek biliyor musunuz?
İstifa.
Ben 3 gece evvel bunu öğrendim. Yalan yüzünden. Halkına yalan söylediği için. Ve bu yalanı halkına yalan söylediği için kendi bakanları bu dakika itibariyle 57 kişi istifa etti.
Evet, bir sürü milletvekili ve bakan. Evet.
Dün atanan Maliye Bakanı bile bugün istifa etti. Kendisini istifaya çağırdı. Bakın yalan yalan. İnsanlara doğruyu söylemediği için. Şimdi bunlar çok önemli. Ya vaat veriyorsun, vaat verme. Verdiğin vaat doğru çıkmıyor çünkü. Yani iki senedir vaat veriyorsun. Hepsi yanlış çıkıyor. Bari yani söylemeyin. Neye göre yapacak? Peki bana birisi izah etsin, çıksın. Maliye Bakanı desin ki ya biz şuna göre Enflasyonu Şubat'ta, Mart'ta düşeceğiz. Neye göre düşeceksin? Bana izah etsin. Dünyada resesyon beklentisi, yani enflasyon beklentisi ve ekonomik küçülme beklentisi artarken sen enflasyonu nasıl düşüreceksin? Bana anlat. İkna edin abi. Biz de çıkalım. Televizyon kanallarında, toplantılarda, seminerlerde anlatın. Bak bu şekilde Türkiye'deki enflasyon düşecek diyelim. Erişemediğiniz yerlerde bizi ikna edelim. Ama önce bizi ikna edin.
Evet.
Nasıl olacak? Birisi formülünü versin. Çıkıp ben anlatacağım. Yemin ediyorum çıkıp anlatacağım. Ha, yani kimse inanmıyor ki. Söylediklerine kendileri inanmıyor. Neye göre enflasyon düşecek? Bana söyle. Lafla peynir gemisi yok. Neye göre düşer? Bana izah et. İkna et beni. Şimdi baz etkisi falan kalmadı. Dünyanın resesyona gittiği bir yerde neyin baz etkisinden bahsedeceğiz?
Evet. Dünyanın o kadar büyük ekonomileri resesyonla mücadele etme olasılığı çok yüksek, artık girdik giriyoruz derken gerçekten bizim böyle tarihler veriyor olmamız.
Yani ben çok mantıklı gelmiyor. Hiçbir mantığı yok benim açımdan. Anlatabiliyor muyum? O zaman rakam olarak ifade edersin. Dersin ki benim ihracatım şu olacak. Üretimimi şuraya çıkaracağım. Şu teşvikleri yapacağım. Şu sektörü şu şekilde destekleyeceğim. Buradan şu gelecek. Şöyle bir üretim politikam olacak. İçeride ben ihracattan çok iç piyasayı düşüneceğim. Mallı fiyatları aşağı gelecek. Evet ya, enflasyon hızı giderek yavaşlayacak. Şubat, Mart'ta da iyi olacak. Bugünkünden çok daha iyi olacak dersin. E şimdi diyebiliyor musun bunu? Bunun mantığı var mı? Yok. Diyorsun ki Şubat, Mart'ta iyi olacak. Peki neye göre iyi olacak? Anlatın bana o zaman, izah edin. Vatandaşa izah edin.
Evet, maalesef.
Yani algı operasyonlarıyla ekonomi yönetilemiyor. Olmuyor. Hani Sayın Bakan'ın dediği bir laf vardı ya, siz 6 ay uyuyun. 6 ay sonra uyanın bakalım ekonomi ne oluyor diye. Adam 6 ay uyudu. 6 ay sonra parasının, cebindeki paranın 78'i gitti. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Uyandığı zaman.
Aynen öyle.
Bir daha uyusak ne gidecek cebimizden? Kalan paranın da 78'i gidecek. <laughs> Peki.
Gözlerimiz açık uyumayı öğrenmek zorundayız galiba bu ülkede yaşadığımız sürece.
Evet. <laughs> Maalesef öyle.
Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Bakalım yarın nelerle karşılaşacağız. Yarın görüşmek üzere.
Yarın görüşmek üzere.